Tamam, ben onun üstüne de yazıyorsunuz. Ben yolluyorum kendini. Oldu ha. Hadi iyi günler kızım, sağ ol.
Bunlar ne yapıyor kız böyle?
Oldu. İyi günler.
Aa, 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 aa.
İlaçların günü gelmiş, eczaneden gelsin diyor Ahmet amca diyor.
Bura mı?
Ha. Havanın neyi günü gelmiş.
He?
Havanın neyi günü gelmiş, hava ilacının.
Şuraya otur 2 dakika.
He?
Şuraya otur 2 dakika. Selamünaleyküm.
Evet.
Aleykümselam.
Günaydın.
Günaydın, hayırlı sabahlar.
Sağ olun, sizin de hayırlı sabahlar. Ne yapıyorsunuz bugün? Yanaşmışsınız, kafalarınızı vermişsiniz birbirinize. He?
Kabak kızar diyor.
Vallahi başka bir şey kızartıyorsunuz gibi geldi bana.
Ya baba git şuradan ya.
He? Ne oldu? Kim aradı kralım?
Şu eczaneden aradılar.
Kim aradı? Ne diyor?
Ahmet amcanın hava ilacı neyi geldi diyor. Kan sulandırıyorsun diyor.
Ha.
Şunu bunu diyor. İlaçları diyor gelsin diyor yanıma diyor. Eczaneye çağırıyor. Eline listeyi vereceklermiş.
Kimin eline verecekler?
Bunu.
Ha.
Ne verecek mi?
Listeye yazıp vereceğimiş hangi ilaçların yoksa. Hava ilacı milacı diyor bitmiş diyor.
Baba, olan ilaçları alma.
He?
Evde fazla olan ilaçları alma.
Bak ilaçlarına.
Evde fazla olan ilaçları alma, alma fazla. Hava ilaçları falan var ya.
İki kutu böyle bir ilaçla bak tam ne zaman beri duruyor.
Yok öyle bir ilaç yok oğlum, yok, bitti.
Ya kutu, büyük kutu kutu var ya.
Onda büyük kutulardaki ne?
Ya onlar şey ya, hava hava.
Tamam, onlar da bitti diyormuş sana.
Bitmedi onlar.
Kullanma. Öyleyse söyle işte oraya.
Bak anlatamayacağız ya.
Ya niye sinirleniyorsun? Bitmediyse bitmedi diyeceksin.
Ondan almaz gayrı ya.
Gayrı.
Anlamadın sen. Şimdi sen burada fazla ya.
Ha.
Kullansan da kullanmasan da orada bitti gözüküyor. Bundan evde var de alma diyorum.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam.
Eniştem sinirlenme, sana kötü bir şey söyleyemiyoruz eniştem.
Tamam. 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 Tamam.
Tamam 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 eniştem tamam. Tamam eniştem. Madan amcası.
Laf konuşulmuyor ki hemen. İyilikten kötülükten. Kendini milletvekilini geçirdi. Vallahi yoktu bundaki ağada paşada bundaki şey.
Allah tafra.
Yoktu.
Ya Rabbi ya Resulallah. Gözümüzün içine bakıyor kız sanki.
Televizyona çık, ben de kapatayım.
Tamam git git, aman aman hiç hiç sohbet etme bizimle.
He?
Hiç 2 dakika durup sohbet etme bizimle git.
Hadi gel hadi.
Yok yok gerek yok, git abi sen. Abi sen git televizyona bak. Televizyon kaçıyor abi. Onun faydası olur sana. Şu karının gül yüzüne bakma. Karının gidiyorsun arkasına bakıyorsun. Yüzüne baksana.
Daha ne çıkaracağım?
Ya ne sarımsakmış, beni mahvetti ya. Acı acı gele gele ne? Siz nasıl yiyorsunuz bu sarımsağı? Lan dedim ki
Tezek tezek yiyor her gün.
yatarken bir tane sarımsak yiyeyim dedim.
Senin mide bozuk.
Sabaha kadar öldürüyordu beni sarımsak.
Bozuk mide olmazsa bir şey yapmaz.
Kim diyor?
Ben yedim bir tane yiyeyim dedim ya. Şurada ekmek varmış ya. Tavuğa bandım, içine koydum yedim bir de. Ana! Sabaha kadar böyle ağzıma tükürdü ağzıma. Bak.
Yok ya Allah billah delilik vallahi var bunda böyle gramı muramı aşmış.
Bir şey söyleyeyim mi sana?
Beni diyor hani bunu götürsene Erenköy'e. Erenköylük bu. Erenköy kimin nereye gideceğini bilmiyorsun sen.
Üçümüz gidelim yatalım.
Üstüne gidiyorsun 5 dakika ne yapıyor seni bu yerde ne yapıyor diyor. Bu çağla yarışmıyor mu diyor.
Üçümüz gidelim. Bir bez var, önümü bağlıyorlar ya, bağlasın da üçümüzü. Yani aile odaları da var orada. Ya ister misin anne?
Allah düşünmesin. Allah akıldan kimseye görünmesin.
Amin.
En kötü hastalık yine öteki hastalık seni alır gider. Delilik daha kötü. Laftan anlamıyor, sözden anlamıyor.
Ya ne uyumuşum ya. Kızım yetişmedi, yetişti mi? Geç mi kaldı?
Yetiştirdim okula. Elinden tuttum, kaldırdım yine yatıyor. Tekrar yine gitti.
Sana nasıl yatacağını söylüyordu öyle.
Kalktı, aynısını yaptım yine kalkmadı.
İyi hadi.
Buçuğa gelen adam.
Evet. Hayırlı sabahlar. Sabahı şerifiniz hayırlı, mutluluğu daim huzurunuz bol olsun.
Allah razı olsun. Allah razı
Makarnayı sıktım koy.
Allah'ım sizi sevgisiz saygısız bırakmasın inşallah.
Yemeğini koydum.
Birbirinize sevgiyle, saygıyla, öpüşmelerle gün gün günü, ay ayı, yıl yılı bitirmeyi nasip eylesin. Sağlıklı, huzurlu, uzun ömürler versin. Bütün hastalarımıza şifa, işsizlere iş, hassızlara iş, kocasızlara koca, karısızlara karı, boşanmak isteyenlere Allah'ım nasip eylesin.
Amin. Amin. Amin.
Ya Rabbi sen bugünlerde Allah'ım yeni bir yıla, yeni bir aya, yeni bir seneye giriyoruz.
Amin.
Allah'ım geçen seneki, bu seneki yaşadıklarımızı bir daha 2025 yılında yaşamayalım Allah'ım. Depremler, kazalar, ölümler, düşmeler, savaşlar olmasın bir daha Allah'ım.
Amin.
İnşallah.
Olmasın bir daha Allah'ım.
İnşallah.
Olmasın bir daha Allah'ım. Ne yaptı?
İnşallah olur diyor. Duymuyor musun?
İnşallah olmasın diye.
Olur mu dedim, olmaz mı dedim.
He?
Olsun mu dedim, olmasın mı?
Ya sen ne olursun, sen damara basıyorsun.
Olmasın dedi. Bak gitti adamı mahsus yaptı neymiş?
Ya vallahi billahi damara basıyor ya.
Diyecek gelmez.
He.
Buradaki çamaşıra sen git bakayım. Şu dipteki çamaşırlara sürünmeden gidiyor mu gitmiyor mu? Allah'ını seversen. Baştan başa burada böyle aynı şey çomağı değer bir dölüle vardı. Deliyor bu çamaşırla kokuyor. Yapma.
Yapma. Bu çamaşır aha yol kaç oradan kaç lan. Bak şuradan şöyle gidebiliyorum. Ta bu dipteki asılı çamaşırlarda ne geziyorsun sen? Öldüm ben onlara sana kadar.
Sen niye gönderdin bu adamı şimdi? 2 dakika güzel.
Ya ne yapacağım bırak be belanı altından geç üstünden geç.
Sohbet ediyor. Niye böyle yapıyorsun?
Ne sohbeti? Sohbete edilecek bir adam var mı karşımda? Sohbetini dinliyor mu senin?
Sen
Onun kafası başka yerde sigarayla boğaz, çay, televizyon.
televizyon, sen de televizyonda var.
Televizyonda ben işimi görüyorum da bakıyorum, işimi görüyorum da. Bu televizyona da bakmayın da bu evde kafayı mı yiyeyim ben? Ben ne yapayım? Hadi dört çamda ne yapayım? Şu yap ana bir söyle.
Kur'an oku.
Kur'an okumayı bilsem zaten başından kalkmam.
Bunun televizyondaki yalakları izleyeceğine Kur'an öğrenebilirsin.
Okutmayanla yansın. Sen öyle böyle yapacağına namazın abdestini kılsan 40 yaşına geldin. He? Bundan sonrası ne? Ne?
Ben 40 değil daha 31 yaşındayım.
Allah Allah.
Evet.
He? Sen başkasına akıl vereceksin, kendine versen akıllı.
Sen beni askere göndermek için büyütmüşsün, yaşımı büyütmüşsün.
Kur'an'a yolladım, hocanın götüne değdi. Sen bir şey etmiyorsun ki. Ben vazifemi yaptım, benimki bana yaptı, benim yaptıklarımı da bana yapsalardı ben şimdi vallahi okurdum, şey derdim, hiç kalkmazdım başından.
Sen beni
Ben televizyonda şeyde, ben diyeyim, telefonda ben hep hocaları dinliyorum. Hocaları dinliyorum, hocalar var.
sen bir şey soracağım. Sen eğer beni şey yapsaydın, büyütmeseydin askere geç gidecektin. Ama sen benim yaşımı büyüttün, askere erkenden gönderdin. Daha benim ana yaşım 31. Niye büyüttün beni? Niye böyle bir şey yaptın? Hayatımla oynadın, farkındasın değil mi? He? Ne orada ne pişiriyorsun? Tencereye pişiyor yine. He?
Kelle.
Nereden aldın yine?
Aldım kelle.
Ne kellesi?
Mal kellesi.
Ne malı?
Sığır.
Ne sığırı?
Tosun.
Kimin tosunu?
Kurbanda aldığımız kellelerin şeyi.
Aa, kurbancı Silo. Zalım Silo. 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 Görüyor musun lan kötü Süleyman'ı? 62 tane. Allah'ını seversen üstüme düşme benim. Çekemezsin kahrımı. Yakan da olur elim. Allah'ını seversen üstüme düşme benim. Annem, gülüm, balım, çiçeğim, hayatım, ömrüm, bebeğim, şekerim, tatlım, kıymetlim.
O sene çamaşırları görmeyin. Bak oradakileri de al. Yerine döşe. Sana doğru gezme yok.
Sensiz geçen bu günlerde seni aradım, sana sordum.
Evine yok ayarlayacağım. Ha. Bir de bir temizlik şuraya bak. Bu camlar bunlar temizlikler.
Yağmurla bir bitsin.
Her gün yağmur yağıyor.
Evi süpürttürelim olmuyor.
Neyse boncuğum sen biliyorsun ki bizimle alakalı konuşmaları yapıyorsun ama.
Ya şu şeyi açtım kafam değil mi durdu, ben de kapatmayı son aklıma geldi ya.
Neyi?
Ha şu havalandırma carıl carıl gidiyor kafam niye böyle?
Evi kokutuyorsun ama. Ev kokuyor, farkındasın değil mi şu anda?
Aç orayı aç. Aç.
O kelle aç çamaşırlara gidiyor.
Bak buraya aç. Cam açık bir şey diyor.
Ay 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 vallahi billahi.
Bu ne, bu niye bu? Niye böyle?
O pis şey niye göbeğime sürüyorsun sen beni?
Pis değil bu, niye pis? Evin içinde.
Ya evin içinde sanki basılmıyor mu yere?
Gerizekalılık var mı sende? Babanda delilik var. Sende de gerizekalılık mı var?
Neden?
He?
Neden?
Gerizekanın önde gideni de bir de deliliği var.
Kimin?
Bu var.
Senin?
Ben de var.
Herkeste gram gram var diyordum.
Ne gram gram.
Sen de kaç gram?
Bununki haddini aşmış.
Seninki?
Benimki orta.
Ben?
Sen de.
Bende de morta haddini aşmış mı?
Orta.
<laughs>
Bazıları aşıyor. Ah anam ah.
Anan seninle gurur duyuyordu şimdi. Aynı benim gibi karı yetiştirip bıraktım diye. Becerikli, lafta bırakmaz, cakaslı. Neyse ben.
Kokuları yollayın yollayın diye, yarın sabah dedi sağa kahvaltıya geleceğim diyor. Adile Ahmet Ağa'nın karısı.
Ki? He.
Yukarıya mis gibi geliyor geliyor diyor bir yere şişireceğim. En iyisi ben geleyim diyor. Ben de gel dedim ne diyeyim yaptım. Yarın sabah Allah izin verirse gelecek.
Hadi inşallah. Öyle görüyor musun?
Ya dedim Süleyman var dedim. Yarın geleyim dedi gelme Süleyman var dedim. Rahat edemezsin dedim.
Niye ben ne yapıyormuşum?
Canım rahat edemez şimdi.
He?
Herkes bir cins.
Ha. Ama sen herkesin evinde rahat ediyorsun. Fark etmiyor isterse 50 tane adam olsun. Löp löp götürüyorsun her şeyi.
Herkes bir olmaz. Kimin evine gittim hani?
He? Löp löp götürüyorum. Vallahi geçer.
Ben kendi yaptığımdan başka hazır bir sofraya doğru kimse beni çağıran yok ki.
O Boyabat'taki neydi o karının adı? Bahçesi olan. He?
Yedi yengeye.
Hayır hayır.
Mürüfet.
Bir yere gitmişsiniz ya. Kocası var yakışıklı. Karada çene var. Hangi pazarcı pazarcı? He?
Şey mi diyor? Aysel rahmetli.
Rahmetli değil ya. Geçen gittiniz ya pazarı. Pazarda da gördük ya karıyı ya. Aman kafayı vuracağım şuralara ya. Kız gittik geçen pazarda gördün ya karıyı.
Pazarda şey satıyor ya.
Ha, o karının ben evinin yolunu bilmem hayatımda.
Kız gittiniz ya beraber.
Kimine?
Kız Murat Gil'le gittiniz ya köye bahçeye.
Ha. Hey, nereye? Ay.
Ay vallahi sıkasım geldi şimdi seni ya.
Asiye, Asiye.
Ha, Asiye ne diyor? Lop lop götürdü etleri diyor. Ha?
Ümmet.
Yedi diyor. Lop lop gider şey diyor.
Ne güzeldi orası.
He?
Ben yine gideceğim bu evata gidince Allah'ın izniyle.
Ha, gidersin. Kim götürecek ki seni?
Görüşürüz işte Allah'ın izniyle.
Seni kim götürecek ki?
Kim götürmeyecek?
Kim?
Sen her sefer söz verdin o gün gitmedin. Bu sefer gidince gideceğiz.
Ya sen benim kimle uyuyan iyi ya.
Git de bak insanlığı gör, bir de ki evlerini yurtlarını gör.
Ama
Öyle bir iyi insan ki onlar.
cami mi yaptırmışlar?
Cami yaptım aynen insan insan olmaz. Anladın mı?
İyi mi insanlar?
İnsan herkese karşı insan olacak.
Ama belli oluyor zaten. Ben kötü bir insan demedim. Ama seni kim götürecek dedim sadece.
Sen götüreceksin.
He. O Asiye, Asiye, tütün koydum keseye. O Asiye, Asiye, tütün koydum keseye.
Hadi kahvaltı şey yoğurt sana.
Anan seni veriyor da üç kuruşluk keseye. Oy Asiye. Asiye ben sabah kahvaltısı falan yapmıyorum. Kızgın kumlara. Merve arıyor. Kapıyı mapıyı kapatmış, ne yapıyor ya? Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Hayırdır abi?
Bakıyorum bitenlere bitenlere.
Abi benim güzel eniş.
Şu çok çabuk bitiyor bu.
Ondan sadece sabahlar içeceksin.
Bu çabuk bitiyor.
Sadece sabahlar içeceksin.
Anlamadım ki.
Kaç tane içiyor ondan?
Bir tane içiyor.
Niye çabuk bitiyor?
Ne bileyim ben ya.
Anam mı içiyor acaba?
Bir olabilir.
Nasıl olabilir? O ilacın ne işi var o ilacıkla senin anacığımın ya?
Ya ne bileyim ben.
Her şey anam, her şey anam. Yapma babam, yapma canım, yapma kıymetlim. Anam ne yapsın senin ilacını? Ya Rabbi ya Resulallah'ım ya. Allah'ım sen akıl fikir ver ya Rabbi ya.
Ya bununla da kafayı yediler. Daha var ya. Sade bu yok.
Şu büyük kutular falan alma alma. Bak şu büyük.
Bu dolu.
Bak.
Bu da dolu.
Şurada büyük kutular var ya.
Bu boş.
Bak.
Onlar duruyor. Onlar almayacaksın onları.
İste ha. Ha. Neyse ilaç.
Daha bunda 4 tane var.
Maşallah.
Oo yani oy. Garip anam. Kadersiz anam. Kim bilir.
Ya yanlış yapıyorlar bunu ya.
Neyin yanlış yapıyorlar? Ne abi?
Bu ayın 10'unda bitecek. Birinci ayın 10'unda.
Bir git bakalım hangisiymiş bir öğren.
Şu da dolu. Daha bir aylık var bunlar.
Bitmez bu iş. Bunun işi uzun abi. Neyse tekrardan hayırlı sabahlar. Sabahı şerife hayırlı günümüz aydın, mutlu, daim huzur bol olsun. Herkese hayırlı günler diliyorum. Dikkat edin. Kendinize çok iyi dikkat edin.